Şimdi Zehra ve Bade balonu patlatacaklar. Su balonu. Zehra patlatmadın değil mi be? Beni bekle. Bu da Bade'nin su balonu arkadaşlar. Al bakalım Bade su balonunu. Bu da son hakkınız. Başka hakkınız yok. Patlamazsa da patlasa da ben karışmıyorum, tamam mı? Bade. Az önce Zehra'nınki patlamadı arkadaşlar. Dur açma. Bakayım Zehra hala balon orada duruyor mu? Çık bakayım. Kediler oynayabilir Zehra. Bade sıkma onu sakın. Sıkma, patlar. Bakayım Zehra balon nerede? Bak hala orada aşağıda yeşil, görüyor musun?
Önce Bade.
At bakayım Bade. Önce sen atacaksın. Bakalım patlayacak mı Bade'ninki arkadaşlar. Aa, bu sefer de Bade'ninki patlamadı. <laughs> Zehra hazır mısın? Zehra hızlı atacaksın, hızlı. Buradan at, buradan at. Böyle hızlı böyle vur. Patlasın. Aa, bunlar patlamayan balonmuş. Ne yapacağız şimdi? Onlar orada kaldı. Ha? Bence ne yapalım biliyor musun çocuklar? Onlar orada dursunlar. Biz dışarı çıktığımız zaman onlarla oynarız. Değil mi Bade? Değil mi anneciğim? Hadi in bakalım aşağıya. Maalesef balonlarımız patlamadı. O zaman ben de size bir sürpriz hazırlayacağım.
Ne?
Size ne yapacağım biliyor musunuz? Bulaşık makinesini çalıştıracağım.
Hayır.
Musluk setimiz var ya.
Hayır.
Onu çalıştırayım, olur mu Bade? Ama başka hangi oyuncakla oynayacağız o zaman? Arkadaşlar balonlarımız patlamadı. Çok üzüldük. Ne yapalım o zaman biz arkadaşlar? Acaba hangi oyuncakla oynasak? Bence biz bu oyuncakla oynayalım ya. Değil mi? Ama onun su pompasını kim aldı buradan? Ben buraya koymuştum onun su pompasını Zehra İnci. Nerede? Burada yok. Acaba nerede arkadaşlar? Hadi Zehra Bade getirin bakalım. Şimdi arkadaşlar bu oyuncağı açıp bununla oynamayı düşünüyoruz. Bakalım olacak mı oyuncağımız? Buldun mu?
Yok.
Bulamamış. Size göstereceğiz. Video çekeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.